Merhaba arkadaşlar, bugün size Monster High bebeklerimi tanıtacağım. Bir Barbie'm var, 4 tane Monster High'ım var. İlk başta eşyalarını göstereceğim size. İlk başta size eşyalarını göstermek istiyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Koltuklar Işıl Özakın'la aynı yaptık. Bir yer sitede oturuyoruz. Işıl Özakın'la aynı yaptık koltuklarımızı. Ama aynı kılıfı sadece altına ben bir eksik yorum yapmadım. O kadar. Şimdi size tanıtacağım bebeklerimi. Bir dakika. Tanıtmak için bakayım. Bu Draculaura. Birazcık bak diye sorarsanız daha kıyafetlerini giydirmedim. Bu ayakkabıları, bu saçı bildi. Bu Draculaura Monster High bu. Sonra bir tane daha bebeğim var. Clawd Wolf. 4 tane Monster High'ım falan var. Bu da Clawd Wolf. Gördüğünüz gibi ama bu saçım mor. Bu Laguna Blue. Balık. Çantası kaldı sadece. Onu çıkartamadım. Böyle. Bir de size bir tane Barbie'mi gösterip, bir de Twila'mı gösterip ondan sonra bu da Barbie'm. Saçını spreyle boyadım. Yeşil. Böyle. Barbie'm. Twila'yı dün akşam oynadığım için kıyafetiyle kaldı maalesef. Bu Twila. Gördüğünüz gibi Monster High. Şimdi size eşyalarını tanıtacağım. Bebeklerimi tanıttım. Bir dakika, eşyalarını tanıtmam lazım. Seni Twila'nın üstünü çıkartayım. Şu altındaki tulum. Üstündeki kaban bir hırka. Bu ayakkabı. Böyle. Şunlar battaniyesi. 5 tane. Battaniye, bunlar battaniye. Şöyle katlayalım. Şu fırtına koptuğu zaman hepsini bir araya yatırıp böyle yapıyorum. Hani fırtına koptuğu zaman hepsini şöyle yatırmak için göstereyim. Hepsini şöyle yatırmak için yapıyorum yani. Hani bir yandan şöyle yatsınlar diye. Ama normalde öyle yatırmıyorum tabii ki de onları. Daha değişik bir şekilde yapıyorum. Bu kalın yorganları. Bu sadece kışları kullanıyorlar. Bu da bebek için. Normalde bu valiz gibi ama ben bunu bebek için yapmıştım dün akşam. İçindekiler bu takımlarla aynı. Bu da öbür battaniyesi. Bu ince battaniye. Bunlar arada sırada belki yastık yaparım şöyle. Bunu galiba böyle yastık yapıyorum. Bu da bir tane battaniyesi. Bu ince battaniyeleri.
Hep battaniye, battaniye, battaniye gösterdim. Bu öbür fırtına kopma aletleri. Şey, aleti bir şey fırtına. Bundan pantol, bu havluları spreyle boyamıştım Barbie'nin saçını. Onun saçını silmek için şey yaptım. Şimdi bunlar koltuk. Dediğim gibi ışılı zakılla birlikte yaptım ama ben altını kartonlamadım. Böyle hatta ben bunu çıkartmak bile aklımdan geçiyor da ya da başını bantlayacağım. Bunlar koltuklar. Ama genellikle bu koltukta Tuva'yla yatıyor. Bu da My Little Pony. Sonra size bir şey daha göstermek istiyorum. Kıyafetlerini. Şu Barbie'nin kıyafeti. Şu Barbie'nin kıyafeti. Şöyle. Hatta bir dakika giydirip gösterebilirim. Bir saniye bak. İşte böyle bir elbise. Şurası şeffaf. Burası normal pembe bir elbise. Böyle şıkta. Sonra bu Twilight'ın altındaki mini elbisesi. Bunun ayakkabısı. Şu hırkası şöyle. Şöyle hırkası. Şuradan neredeydi o? Ben hırkayı belinden bağlamak için. Şu da belinden bağlanıyor. Sarı. Şimdi Dracula'nın elbisesini göstermek istiyorum. Evet, Dracula'nın elbisesi bu. Şöyle bir elbise. Hemen giydireyim. Bu da Dracula'dan. Şöyle ayakkabıları. Şöyle elbisesi şöyle yani. Merhaba. Çok en sevdiğim bebek yok. En sevdiğim bebek Twilight Pokemon. Sıra geldi kurt kızım da göster. Bu da kurt kızım. Bu ayakkabısı. Twilight'la aynı ayakkabıyı giydiriyorum bunlara. Twilight'ın ayakkabısı kaybolduğu için. Bu saçı, kıyafeti bu. Size bir de Laguna'mı göstermek istiyorum. Bu da Laguna'mı göstereceğim. Ayakkabısını giydirmeyi unutmuşum. Ama çok tatlı bir bebek. Ama bunun ana kıyafeti değil. Benim yaptığım kıyafetleri. Ana kıyafetini göstermek. İşte etek göbekten açmalı. Bu da bluzu. Şöyle arkada nazar boncuğuyla şey süslerim. Genellikle böyle oluyor. Genellikle şunu şey çıkartırım ben aslında. Bugünlük bu kadar değil. Daha çok güzel kıyafetim var. Laguna su perisi olduğu için Böyle. Böyle su perisi. Gördüğünüz gibi. Şu da Barbie'nin elbisesi.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Şarjı bitirme, ben telefon araması yapacağım.
Tamam. Bu da böyle bir elbise. Bu da kendi yaptığım elbiseyi. Önden böyle yırtmaçlı. Arkadan diktim. Bugün bu kadar. Görüşürüz yani. Birkaç aya Vine'ıma abone olmanızı istiyorum. Bugünlük bu kadar. Bye bye.